Aldım haberini de garip, çobandan aslanım gel gel. Kostak kostak yürü, çapraz çapraz yürü. Ana.
Meslek bize dededen ve babadan kaldığı için e, rahmetli dedemiz ve babamız düğün pilavlarına giderdi. Oralardan ve çalıştığı yerlere yardım olaraktan gittiğimizde orada yardım ederekten ve onlardan görerekten, yani çekirdekten gelmiş bulunmaktayız bu mesleğe. Bu hayvanlara e, bir özelliğim, zaten küçük yaştan beri bir sevgim vardır. Bu devam ettiği sürece ben de e, çeşitli faaliyetler gösteriyorum sosyal medyada. Bunlar çocukların daha çok ilgisini çektiği için değişik videolar çekiyorum. Zaten kendi tavuklarım olduğu için ara ara fırsat bulduğum zaman pazar günleri böyle videolar çekip sosyal medyada paylaşım yapıyorum. Ve takipçilerimden de çok büyük bir beğeni geliyor. En güzel beğendiğim videolardan biri e, arabamın içinde tavuğun biriyle video çekmiştim, müzik açmıştım. Bu sosyal medyada çok büyük bir takipçi geldi ve on milyon üzerinde bir haftada beğeni, izlenme geldi. Yani insanlar seviyor, daha çok çocuklar seviyor. Buraya gelip benimle fotoğraf çekilmek istiyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Sosyal medyayı kullanıyoruz.
Peki sosyal medyanın işlerini arttırdığını düşünüyor musun?
Tabii ki sosyal medyanın işlerimize yüzde yüz faydası var. Çünkü neden? Hani yerimiz biraz e, kenar kesimde kaldığı için, şehir merkezinde kalmadığı için Konya'nın çeşitli yerlerinden videolarımızı, paylaşımlarımızı gören müşterilerimiz çıkıp gelip e, hem yemeklerimizi tadıyorlar, hem bizimle fotoğraf çekiyorlar, paylaşım yapıyoruz, güzel oluyor. Şu anda mesela çocukların büyük bir şeyi var, e, tavuklara fısıldayan adam olaraktan Konya'da şu anda isim yapmış bulunmaktayım. İşimi seviyorum, tavukları seviyorum.